Merhaba değerli insanlar. Bakın, seçimler yaklaştı. Seçimleri kaybedeceklerini anladıkları için şimdi savaş çıkarttılar. Şimdi bakın, bol bol şehitler gelmeye başladı. Bu deccallar, ben daha önceki videolarımda dedim, darbe yapacaklar. Şu anda darbeyi yapıyorlar, insanları öldürtüyorlar çıkarlar için arkadaşlar. Bakın, şehit geliyor, cenazeler geliyor, insanları öldürtüyorlar, milletin çoluk çocuğunu öldürtüyorlar. Bilerek savaşı tırmandırdılar. İç kargaşa çıkarıyorlar. O yüzden ben sizi bu kadar uyarıyorum. Artık yeter, siyaset üstü hareket edin, birlik olun. Bu adamların niyeti kötü. Bunlar eli kanlı katiller. Bunlar elektronik sistem üzerinde şu anda Rusya'dan getirdikleri o hackerlarla zaten oyları çalıyorlar. Çöküyorlar milletin iradesine. Bakın, yine videolarımda söylüyorum. Şu anda ikinci Cumhurbaşkanı seçimleri kameralar huzurunda herkes kayıt altına almalıdır. Ve o anda kasada sayılmalıdır ki YSK hakları yemesin. Resmen toplumun haklarına çöküyorlar. Dikkat edin, bu adamlar şu anda savaş başlattılar. Bir taraftan insan öldürtüyorlar. Bir taraftan da seçim için darbeye hazırlanıyorlar.